Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden özel ve muhteşem bir video kliple yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz muhteşem oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.